Buyurun, buyurun, buyurun.
Şey, Eren oğlum selam veriyorsan ki hediye ver buradan.
Kim? Ne diyeyim ya?
Buna Oğlum başka yok ki şimdi.
O yanlış ki lan.
Yapmaz ha, ben gideyim hadi.
Dur la, dur dur dur.
Şundan ben valla dükkana gidiyorum.
Sabahtan beri burada oynamıyor.
Hele bana tek lan. Ya bu ben gideyim, benden başka bir şey var mı öyle?
Arabayı çek.
Buyurun buyurun. Kaliteciler buyurun.
Habire mi yapar? Elimde hala var.
Hı? Mal var mı?
Sus oğlum ya. Gel sen de gel, gel korkma gel.
Gel gel. Gel sen de gel kardeşim gel.
Gel.
Sen de gel kardeşim gel. Olmasın ya. Bak.
Adam yok mu?
He? İnektir ki bu garibanlar. Buyurun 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 buyurun. Set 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 set.
Bu nereden çıkar? He?
Abi burada ne iş yapıyorsun, anlatır mısın?
Manav reyonu sorumlusuyum.
Abi peki nasıl bir çözüm buldun soğuğa karşı?
Abi böyle sobada yakıyoruz, sobada ısınmaya çalışıyoruz.
Hava çok mu soğuk?
Çok soğuk. Soğuğa sobayla buldum. Ben ufak tefek ısınıyoruz yani.
Soba tam şu an nerede abi?
Efendim?
Soba tam nerede abi? Yolun ortasında mı, kaldırımda mı?
Yolun ortasında evet, kaldırımda.
Şaşırmıyor mu abi görenler?
Şaşırıyor tabii ki. Ama ilgi çekiyor insanlarımızın.
Ne diyorlar abi?
Aa diyorlar, şaşırıyorlar insanlar, şey yapıyor. Tabii ya, birazcık ısınıyoruz.
Kestane de yapıyorsunuz sanki zaman.
Evet, kestane de yapıyoruz. Müşterilerimiz de geliyor, tattırıyoruz, veriyoruz. Tabii ki insanlarla bir de bir diyalog çok güzeldir. İnsanlara şey yapmak önemlidir yani. Gönlünü kazanmak çok önemlidir. O dedi çatlı adam. Ya dedim ben sonra çatmasa Sivas'ın soğuğu varken dedim. Eksi 30'lar dedim. Eksi... Buyurun buyurun. Buyurun efendim buyurun buyurun. Set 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 set. Set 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 set. Evet buyurun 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 buyurun.
Abimiz ne yapmış, anlatır mısın?
Mesut abi soba yakmış. Sivas çok soğuk. Anlatılmaz yaşanır işte.
Yolun ortasında mı soba?
Aynen. Soba yolunun ortasında.